Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 5 parça sürahi seti, toplam 20 lira. Yuvarlak ikili fırın kabı, toplam 30 lira. Dondurma kasesi, tanesi 10 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. İkili desenli kupa seti, toplam 20 lira fiyatı. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 40 lira. Emsan 36 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti, 130 lira fiyatı. Yuvarlak kek fanusu, tanesi 15 lira. Granit tava, 30 santim boyutunda, 45 lira. Dörtlü seramik lüks banyo seti, 28 lira fiyatı. Kili havlulu bornoz seti, 45 lira fiyatı. Altılı kahve yanı su bardağı, toplam 12 lira. Kapaklı 9'lu cam kavanoz seti, toplam 50 lira. Farklı renklerde 5'li saklama kutusu, toplam 25 lira. 5 katlı metal pantolon eşarp askısı, 8 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Salata kurutucusu, tanesi 11 lira. Relay termos, 2 litre kapasiteli, 70 lira. 6 parça çay bardağı, toplam 11 lira fiyatı. Korkmaz granit tencere, 26 santim boyutunda, 60 lira. Dörtlü seramik kupa seti, toplam 30 lira. 6 adet ateşe dayanıklı cam kupa, toplam 21 lira fiyatı. Masaüstü düzenleyici, 20 lira. Emsan Titan Granit Grill Tava, 34 santim boyutunda, 60 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. 3 katlı kurabiyelik, 20 lira. Desenli lokumluk, 11 lira. Üçlü tava seti, arkadaşlar içerisinde 18, 22 ve 26 santim boyutlarında 3 tane tava bulunmakta, toplam 70 lira. Dörtlü reçellik ve tereyağlık seti, 30 lira fiyatı. Üçlü pembe renkli kısa bardak, toplam 10 lira. Katlanabilir ayaklı laptop sehpası, 40 lira. Hamur kesici spatulası, tanesi 10 lira. Karaca 6 parça bıçak seti, toplam 120 lira. Emsan Troy emaye saklama kabı üçlü, toplam 35 lira. Çöp kovalı banyo seti, 60 lira fiyatı. Pratik akrilik salata doğrayıcı, tanesi 9 lira. Balık ve börek tavası, 32 santim boyutunda, 60 lira. Ahşap sarkıt avize, 45 lira fiyatı.
Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Pratik el blenderı, 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Emsan Demre çelik tava, 26 santim boyutunda, 90 lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, 30 lira fiyatı. Ahşap taşlı kesim sunum tahtası, tanesi 20 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, 15 lira. Cam kapaklı çikolata kutusu, tanesi 12 lira. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira fiyatı. 2 katlı mutfak ve banyo organizeri, 30 lira. Ahşap bazlama ve hamur tahtası, 60 santim çapında, 30 lira. Ahşap 7 bölmeli kalp çerezlik seti, 30 lira fiyatı. Organizer şık takı kutusu, tanesi 20 lira. Kilitli pasta ve börek saklama kabı, tanesi 20 lira. Mıknatıslı çift taraflı cam silici, 10 lira. 15'li silikon çikolata kalıbı, 20 lira. Telli ovma bulaşık fırçası, tanesi 10 lira. Granit yumurta sahanı, 14 santim boyutunda, 40 lira. Granit kırmızı renkli çaydanlık, 100 lira fiyatı. Tezgah önü mutfak paspası, 50'ye 120 santim ölçülerinde, 25 lira. Bambu kapaklı porselen baharat takımı yedili, 40 lira fiyatı. Şafır fırın kabı, 35 santim boyutunda, 25 lira. Lila kanaviçeli otantik perde, 35 lira. İkili granit cezve seti, 50 lira. Korkmaz derin tencere, 16 santim boyutunda, 70 lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 220 lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi 9 lira. Vaza altı saklama organizeri, 20 lira. Yaldızlı ayaklı büyük meyvelik, 25 lira. Su geçirmez tabanlı çamaşır sepeti, tanesi 30 lira. Bulaşık sepeti, 20 lira fiyatı. Arzum fritöz, 2 yıl garantili, 400 lira. Paşabahçe ikili kare borcam tepsi, toplam 35 lira. Salata süzgeci, 24 santim boyutunda, 15 lira. Örme masa örtüsü, 150 x 150 santim ölçülerinde, 15 lira. 5 parça bambu çerezlik, toplam 30 lira. Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 45 lira.
Duvar askısı boy aynası, 150 lira. Dekoratif servis sunum tabağı, 26,5 lira. Klozet üstü banyo rafı, 25 lira. 3 katlı dolap içi mutfak rafı, 15 lira. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 25 lira. Farklı renk seçenekleri ile sandalye, 40 lira. Arzum profesyonel saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 100 lira. İkili çay tepsisi, 25 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 90 lira. Çift kişilik lastikli çarşaflı nevresim takımı, 79 lira. Arzum Tostino tost makinesi, 3 yıl garantili, 299 lira. Üçlü sunum şişesi, toplam 16 lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 270 lira fiyatı. Sunum seti, havluluk ve peçetelik, toplam 30 lira. Yeşil kahve fincan seti ikili, toplam 12 lira. Yağlık ve sirkelik seti ikili, toplam 20 lira. Takı ve dikiş kutusu, 12 lira. Boyun destekli yastık, 30 lira fiyatı. Ocak üstü tost makinesi, 40 lira. Bakır sütlük cezve, tanesi 20 lira. Hasır sepet, 20 lira. Nehir 12'li çay kaşık seti, toplam 20 lira fiyatı. Güral porselen 7 parça pasta seti, toplam 25 lira. Ahşap ekmek kovası, 27,5 lira. 2 katlı kurabiyelik, tanesi 25 lira. Standlı yağlık ve sirkelik seti dörtlü, toplam 30 lira. Çöp kovası kutusu, 10 litre kapasiteli, tanesi 20 lira. Yoğurt yapma fonksiyonlu turbo midi fırın, 45 litre kapasiteli, ayrıca bir adet iç ızgara ve bir adet derin tepsi ile birlikte geliyor, 299 lira. 6 adet ayaklı tatlı kasesi, toplam 28 lira. Üçlü dekoratif duvar rafı, 45 lira. 6 bölmeli ayakkabı dolabı, 125 lira fiyatı. Aynalı taşlı peçetelik, 11 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 190 lira fiyatı. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam 40 lira. Kafes şekilli hamur kesici, tanesi 12 lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 10 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.